Evet, merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve evime hoş geldiniz. Bugün market alışverişi videosuyla karşınızdayım. Bayramdan önce e, hemen gittik, bir market alışverişi yaptık. Yalnız Nilhan sabırsızlanıyor. Şu diş fırçasını ona açayım, sonra devam edelim. Nilhan'a şu A yüz birin bir liralık diş fırçalarından aldık. Saat ona geliyor. Çayımızı da demlemeye başladık. Şimdi arkadaşlar bir sürü yerden alışveriş yaptık. İlk önce şu az olan poşeti göstereyim. Az olan poşetten başlayayım. Buranın yerel bir marketi var. Oradan her zaman sucuk alıyoruz. Şöyle Kurban Bayramı geldiği için çok fazla almadık. İki tane sucuk aldık. on dört lira mıydı o sucuk aşkım?
He.
Bakayım. on üç, on dört liraymış. Evet, o iki tane şey on dört lira tutmuş. Çok lezzetli bu arada. Sonrasında şöyle beyazlar için Omo aldım. İnşallah güzel çıkar. Bu da elli liraydı değil mi? Bir de aklımı tutabilsem. Evet, beş kilosu elli lira. Eğer beğenmezsem diye az aldım. Beğenirsem bununla devam ederim. Kokusu çok hoş yalnız. Sonra devam edeyim. Evet, evet, evet. Şöyle A yüz birden bir tane aseton aldım. Asetonum azalmıştı. Bu aseton dört kırk beşmiş. Şöyle çıkarsam daha kolay olacak. Şöyle üç tane dost süt aldık. Bunlar beş yirmi beşmiş. Fiş de elimde bu arada. Bunu da şöyle koyayım. Sonrasında şöyle iki tane buzdolabı poşeti aldık. Bu buzdolabı poşeti yüz tanesi orta boy. Kaçtı bu da, beş yirmi beş miydi? Gene öyle hatırlıyorum. Evet, beş yirmi beşmiş. Sonra her zamanki gibi şöyle kokteyl sosis aldık.
Gel Nilhan.
Bu kokteyl sosis de hep değiştiği için sekiz doksan olmuş. yedi doksandı yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle Nilhan'a bebekliğinden beri kullandığım şu sabunu çok seviyorum ben. Bu sabun da üç lira gibi bir şey olması lazım. Evet, üç buçuk liraymış. Sonra devam edeyim. Nilhan Hanım durmadı. Artık o da şey sahibi, fikir <laughs> sahibi böyle şeylerde. Ona da bunu kaça aldık? Bulursam. Bunun herhalde hepsi dört buçuk liraymış. Uygunmuş fiyatı ya.
Anneye ver.
Şöyle makyaj temizleme pamuğu aldım. Dur anneciğim atma.
Evet hadi gel.
Evet. Tekrar <laughs> söyleyeyim. üç oldu. Makyaj temizleme pamuğu da üç buçuk liraymış. Hızlı hızlı şey yapıyorum. Kadife tatlısını çok seviyorum. Bu kadife tatlısı ne kadar olmuş? Fiyatında bir değişiklik var mı bakayım. üç doksan beş, dört lira gibi bir şey. Çok lezzetli oluyor. Denemediyseniz mutlaka deneyin. Şöyle tıraş bıçağı aldık Hakan'a. Bunlar on bir lira falan da herhalde. Evet, on bir buçukmuş dört tanesi. Dost krema. Bu arada bunun fiyatı ne kadar artmış? Yani üç liraya alıyorduk. altı lira mı olmuş? Evet, altı doksan mı? Yanlış bakmayayım da. Yok, altı yetmiş beşmiş. Valla bayağı pahalanmış bu. Sonrasında şöyle iki tane oje aldım. üç buçuk liradan. iki tane şu renk. Yeni renkler gelmiş. Bir de böyle beyazım eskimişti. Evet, devam edeyim. Şöyle kaşar aldık. Bu kaşar yirmi bir doksanmış maşallah. Ama çok güzel tadı falan.
Aa, Ayşe.
Evet, ojeler. Ojeler alıp gidebilirsin. Tamam, sana sürelim ojeden. Kaçıncıya bölünüyor bilmiyorum. Neyse, düzenlerken bayağı bir uğraşacağım. Şöyle mantar aldım. Mantar altı doksandı. Böyle bunlar kaşarlı mantarlı omlet güzel oluyor. Yeni de mantar çorbası yapmaya başladım. O da çok lezzetli oluyor. Böyle bir kısmını kahvaltıya ayırıyorum. Bir kısmını çorbalık. Bu da altı doksandı. Şöyle bir şey görmüş Hakan. Bez peyniriymiş. Ne olduğu hakkında hiçbir bilgim yok. İlk defa aldık. Bunun fiyatı ne kadarmış? otuz altı buçukmuş. Çok pahalıymış bence bu. İnşallah güzel çıkar. Evet, kahvaltılarda, tostlarda, pizzalarda, gözlemede, sıkmada mükemmel lezzet diyor. Bakalım tadı nasılmış? Size <laughs> bilgi veririm bu konu hakkında. Böyle bir dışı da bezden. Şöyle yakınlaştırayım. Değişik. otuz altı buçuk liraymış. Gene demiştim bu poşeti bir tane daha. Bunlar ezilmiş bu arada. Bir tane puding aldık şöyle. Hakan bu Bim'in çikolatalı pudingini seviyor. Bu ne kadarmış? iki buçuk liraymış. üç tane de şöyle Nilhan'a metro aldık. Metronun fiyatı neymiş? Hiçbir şeyin fiyatını da bilmiyorum. bir on beş galiba bunun fiyatı. Evet, üç, üçüncü metroda burada. Bim alışverişi de bu kadar. Birkaç bir şey daha aldım. Onları göstermeyeceğim. <laughs> Her zamanki gibi. Sonra gene Bim'den şöyle yoğurt aldık. Yoğurdumuz az vardı. Bir de üstüne bunu aldık. Bu ne kadarmış bakayım hemen. Evet, yoğurt on buçuk liraymış.
Bu arada arkadaşlar yumuşatıcım bitmişti. Yani çok azaldı. Yumuşatıcılar çok pahalıydı ama bu A B C'nin bu e, eskiden ne çiçeğiydi bu? Yıldız çiçeği olan tutkulu dahliya diye geçiyor ama e, yıldız çiçeği, bunu çok seviyordum ben. Eskiden bunu kullanıyordum. Gene bundan buldum. Bu on yedi lira falan da herhalde. Bunun fişi nerede şu an bilmiyorum. Şöyle A yüz birden kendime on lira üzeri alışverişlerde Oral-B'nin diş fırçası yedi liraya falan düşüyordu. Anneciğim lütfen onunla oynama. Bir tane şöyle oda parfümü aldım. Sırf sinekler için lavantalı aldım. Bu da yedi lira mıydı, dokuz lira mıydı? dokuz yetmiş beşmiş. Şu tereyağı her zaman otuz lira. Bu hiç değişmiyor zaten. Tavsiye edilen fiyatı bu. Şöyle ay sıcaklarda bozulmasın diye Nutella'nın küçüğünü aldık. Bu yirmi liraydı. Hatırlıyorum onu. Şu Doktor Oetker'den üç dört bayağı bir aldık herhalde. Çilekli, muzlu. Şu yeni çıkmış herhalde. Ben ilk defa görüyorum. Bunu çok merak ettim. Bunlar da dört yirmi beşti yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle üç tane gene karam aldık. Bunların fiyatlarını bilmiyorum. Nilhan da durmuyor. Şu dört doksandı Unibaby'nin. Bundan iki paket aldık. Şimdi dolapta yerim yok. Bunları nasıl yerleştireceğim hiçbir bilgim yok. Şöyle arkadaşlar draje aldım. Ee, bayramlarda normalde evde olmadığımız için almıyorduk. Ama bu bayram evdeyiz. Şöyle bu da yedi lira tutmuş. İnşallah güzel çıkar. Çok da güvenemiyorum bunlara. Gene aynı şekilde çakıl taşı aldım. Şu da sekiz liraya şöyle. Şu Frutti'nin şeftalisinden iki tane aldım. Bunların tanesi galiba bir yetmiş beş olması lazım. Öyle hatırlıyorum. Bir de şöyle altılı Frutti aldım. Elmalı. Bu da gene bir yetmiş beşti. Valla sıcaklarda hep böyle şeyler canımız istiyor. Onun için öyle aldık. Bu sıvı sabun on yedi doksan mıydı, on sekiz doksan mıydı neydi? Ben bu markanın sıvı sabununu çok seviyorum. Çünkü hem böyle elleri kuru kuru yapmıyor hem de kokusu çok güzel. Sonrasında e, tuvalet kağıtları da acayip pahalanmış. Normalde Familia alıyorduk. E, bu da Solo'nun gene parfümlüsü. Bu da kırk dört liraydı. Familya'da otuz iki tanesi kırk dört doksan mıydı? Öyle bir şeydi. Yani kırk beş lira diyeyim. Ben dedim ki o zaman Solo alalım. İnşallah gösterdiklerimi bir daha göster. <laughs> Nilhan'dan ne yaptım bilmiyorum. Şöyle burçak aldık. Bu da herhalde üç tanesi altı buçuk lira ya da beş yetmiş beşti. Hatırladığım kadarıyla. Fiş şimdi çıktı. Bakayım.
Şöyle arkadaşlar, ibon şekerleri çok seviyorum ben. Böyle lokantalarda falan veriyorlar ya. Sırf kendimiz yemek için şöyle aldım. Bu da beş on ikiymiş. Keşke biraz alsaydım. Çok seviyorum. Özellikle de şu yeşil olan kavunlusunu çok seviyorum. Sonra şöyle köy peyniri aldık. Bu da sekiz lira tutmuş. Ben köy peynirini daha çok seviyorum. Böyle güzel çıktım hele daha iyi oluyor. Şöyle zeytin aldık. Bu da yeşil zeytin. Tadına bakarak aldım. Geçen de Hakan bunu almış. Çok beğenmiştim. Bu da on bir otuz beş tutmuş. Sonra gene bir tane daha karam çıktı. Büyük ihtimal alışverişimiz bu kadar. <laughs> Sabah da pazar alışverişi vardı. Onu da bu videonun sonuna koyayım. Yani bizim toplamda şuradan aldığımız ne kadar tutmuş? Elmacı'dan aldığımız iki yüz yirmi iki lira tutmuş. A yüz birden aldığım yirmi üç lira tutmuş. Bim'den aldığımızda yüz yetmiş üç lira tutmuş. Ee, Hakan bugün seksen lira da pazarda bir de o bana sıvı deterjan almış, onu da göstereceğim. Orada harcadım dedi. Yani yaklaşık üç yüz dört yüz liralık bir şey tutmuş. Tam hesap yapmadım. Neyse, evet, birçok eksiğimiz tamamlandı. Şimdi bunları yerine yerleştirmek kaldı ve dolabımda yer yok. İlk önce buzdolabını düzeltmek zorundayım. Sonrasında <laughs> artık bunları bir şeye sokacağım. Şu nasıl kokuyormuş bunu da merak ettim. İyi, kötü bir lavanta kokusu yok. Bazı lavantalar çok kötü kokuyor. Ben lavanta kokusunu normalde çok seviyorum ama sıvı sabun falan koyuyorlar ya da duş jellerinde hiç hoşlanmıyorum. Bu fena değilmiş, güzel. Bunu da böyle bir makinem vardı. Onun içine koyarım. Şöyle sürekli üflesin ki sinekler gelmesin. Gerçekten lavanta yağı koydum dolaplara. Gelmedi. Evet. Bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Al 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 al.
Gelmiş. Al. Okey. <laughs> Çekil de baban girsin.
Karşıma karşı.
Gel.
Ya.
<laughs> Mutlu oldun mu?
Aa, çok
Ne anneciğim o?
Ya ya.
Niloya mı?
Ya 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 ya.
<laughs> Hadi gel açalım. Hadi gel açalım, getir. Oo, çok güzel bebeğim. Şimdi arkadaşlar Hakan e, pazara gitmiş.
Bu neymiş böyle?
Pazardan işte karpuz, Şöyle soğan. Keşke soğanları küçük alsaydım.
Aldım gitti ya. Bu Arya'ymış.
Patates.
Arya'yı ben biliyorum. Eğer orijinal Arya'ysa tam kızartmalık.
Patates mi?
He.
Hı. Elmacıdan alsaydım keşke. Neyse, şu kiraz mı?
Evet, Nilhan'a kiraz.
Nilhan'a kiraz kaynatacağım. Şu üzüm. Şurada da Nilhan'ın üzümü var.
Üzümü.
Nilhan her gün üzüm, şeftali, gene onun gibi şeyler yiyor. Şöyle taze aman fasulye güzel mi sanki?
Taze fasulye.
Maydanoz almış, domates almış. Şöyle akşam yemeği için e, tavuk göğsü almış. Ay mısıra çok sevindim. Kekik mi? Evet.
yüz gram bu kız. Ne yapacağız biz bunu? <laughs>
Ben dişlerime kullanacağım ya. Kekik almış. İki tane de Türk kahvesi almış. Bıçakları da biletmiş galiba.
Evet.
Açmayayım şimdi bir yerimizi keser falan. Böyle pazar alışverişimiz bu şekilde. Ee, akşam güneş gittikten sonra da inşallah market alışverişine çıkacağız.
Efendim? Ha.
Abi bu arada bir de böyle pervol almış. Bunu şeyden mi? Şoktan mı aldın?
Şoktan aldım.
Şoktan almış.
on iki liraya iniyor.
Perwoll'ün ben siyahlar için olanını kullanıyorum. Bunu ilk defa kullanacağım. İnşallah memnun kalırım bundan da. Çünkü deterjan stok...
Valla siyah vardı.
Hı.
Böyle sen çiçekli miçekli seviyorsun diye aldım.
Yok. <laughs> Zaten tüm giysileriniz için olanlar daha iyi oluyor genelde. Evet, burası da bu şekilde oldu. Aşkım.
Heh.
Ne yapıyorsun?
Pudingli pasta
<laughs> Puding var mıydı?
vardı.
<laughs>
Beyaz puding vardı.
Uydurma. Arkadaşlar bugün canımız şey istedi. Petibör vardı. Ziyan olmasın diye pasta yapalım dedik ama Hakan Bey <laughs> puding olmadığını görünce sakızlı muhallebiyle yapmış. O da aynı mantık. Hı. Evet, çok güzel.
İyi hem bilir.
Düzeltsene üstünü.
Hı?
Üstünü düzeltsene şöyle.
Tamam düzeldikçe de şey soğudu, katılaştı, bozulur.
Ay sinek değdi. İyi tamam hadi. Şimdi ben de mutfağa gireceğim. Köri soslu tavuk yapacağım.
Arkadaşlar şimdi köri soslu tavuğa başlıyorum. İlk önce ocağı temizledim. Çünkü sıcaklıkla temas edince bir daha ım,
Şu iyi.
tencerelerin altları da çok pis oluyor. İlk önce köri soslu tavuk için soğan kavuracağım.
Bu da iyi.
Hakan da bıçakları deniyor. Biletmeye götürmüş demiştim ya. Soğanı zor kesmiş. Acaba soğan mı çok sert? Şimdi şöyle uzun uzun doğrattım. Hop. Uzun zamandır köri soslu tavuk yemiyorduk. Güzel olacak. Canım çekmişti.
Tavuk nasıl doğranacak?
Julienne julienne. Buna julienne yakışıyor.
Şu tavukta da deneyin.
Hmm.
De.
Şey yap. Onu o tencereye atacaktık hani.
Unutmuşuz, atmamışız işte.
Onun kapağı dursun da tenceresi çok kötü olmuş.
Tamam, şimdi kullanalım.
Artık bugün de kullanalım da. O artık çöplük olmuş.
Tavuğa başlayayım mı?
Hı? Tavuğa da başla, tavuk olurken ben sosunu hazırlayacağım, bitecek.
Tamam.
Yani şunun kavrulmasıyla tavuğun kavrulması tam şey olacak. Ben de soğanları yerleştireyim o arada. Bunlar kavrulurken. Şurayı da bir temizlesem iyi olacak galiba. Çürümüş falan bu. O kadar sıcak ki hiçbir şey dayanmıyor. Daha ben burayı oysa ki yeni temizlemiştim. Şöyle kenara alayım da gazetesini falan da değiştireyim.
Bunlar ne aşkım, kafam kadar. Şu beş yemek yapar bize. Aynı anda.
Tamam.
Tamam mı?
Evet hazır.
Evet. Ben patatesleri yerleştirirken soğanlar biraz fazla kavrulmuş. Çok önemli değil. Şimdi bunları mühürleyeceğim. Altında yakayım da. Bunlar mühürlenirken de ay konuşursam inşallah. <laughs> Sıcaktan ağır çekime gene girdim. Sosu hazırlayacağım. Köri sosunu. Yalnız köri sosuna ne koyuyordum hiç hatırlamıyorum. İnternette de baktım herkes kamera aman kamera diyor. İnternetten baktım herkes sosuna krema koymuş. Ama ben sütle kendim yapıyordum, onu hatırlıyorum. Neyse uyduruk bir şeyler yapacağız artık. Bir su bardağı sütü, bir su bardağı su muydu? Öyle bir şeydi.
Kendi videona bak.
Hiç yapmadım herhalde, videoda hatırlamıyorum köri soslu tavuk. Yaptık mı ki? Ay bir bakayım bari varsa ya. Uzun zamandır yapmadığım için unutmuşum. Evet, tavukları şimdi mühürlüyorum. Sonrasında kapağını kapatacağım. O suyla pişecek. Sosunu da ilave edeceğim. Hazır olmuş olacak. Tavuklar suyunu salmaya başladı. Şöyle birkaç tanesi pembemsi kalmış. Onları da şöyle ortaya alayım ki çabucak mühürlensin. Sonrasında kapağını kapatacağım. Tuz, baharat hiçbir şey koymadım. Sadece soğan, sıvı yağ, tavuk göğsü var. Sosunu hala hatırlayamadım da artık uyduruk bir şeyler yapacağım. Hatırladığım kadarıyla.
Evet. Şöyle bu hazır. Şimdi yanına da bulgur pilavı yapacağız. Hakan da can ondan çekmiş. Bulgur pilavının içinde soğanları kavuracağız. Ben o arada tavuğun sosunu yapacağım. Bunlar kavrulurken. Şöyle büyük bir tava alayım. Ben bunun altını yakmamışım. Ya Rabbim, niye yedim ödeyip duruyorum. Şimdi arkadaşlar onu kokusu çıkana kadar kavurdum. Ee, biraz e, çay bardağıyla bir su ekleyeceğim. Bir su bardağı da süt ilave edip topaklaşmasın diye de şöyle çırpıcı kullanacağım. Köri sosundan da bir tatlı kaşığı yeterli oluyor. Azıcık karabiber, tuz koyup sosu da hazırlamış olacağım.
Hop.
Hı? Bana mı diyorsun?
Çok açıktı ağzı da.
Ha, çok koyacağım zaten. Ben de Nilhan'a diyorsun sandım ilk, sonra bana mı? Karabiber az olsun. Tamam.
Babacığım sen ona nasıl çıkacaksın? Çık hadi bir düş. Bak. Düşürüyor. O kutu değil ki bak. Gördün mü?
Hadi, hadi.
Hadi değil Nilhan, bak işimiz var.
Şimdi arkadaşlar köri sosunu hazırladım. Kaynamasını bekleyeceğim. Oo, çok ısınmış. Tavuklarım da şöyle göstereyim. Suyunu çekmek üzere. Onu da bir şöyle bir tur döndüreceğim. Orada topak topak oldu bu sefer. Onu açmaya çalışıyorum. Öyle çok çok topaklanmadı ama çırpıcıyı çok fazla gezdiremiyorum tavanın yüzeyini çizmesin diye. Ama nasıl özlemişim. Uzun zamandır dediğim gibi yapmıyorum. Bu arada biberler falan burada kavruldu. Yalnız şurada tava olduğu için ocağa tam oturmuyor tencere. Neyse. Şöyle bunu da bir karıştırayım. Şurada altını kısmıştım, açayım. Şöyle bir tane alayım bakayım pişmişler mi? Hmm, çok iyi. Bu hali bile yenebilir yani. Bakın görüyor musunuz köri sosunu? Tabii rengi bu kadar şey değil. Daha koyu sarı. Şöyle daha iyi gösterebilirim. Şimdi bu biraz daha orada çiğliği gitsin. Aşkım bu arada bulgur pilavının malzemeleri oldu.
Hı?
Malzemelerim pişti.
Var salça değil mi? Acı falan değil bu.
Acı o. Normal salça olan mı? Kav- Nutella kavanozunda. Bir iki dakikası var.
Sen bir kaşık alayım.
Hatta dibi tutmasın. Şu temiz de aslında alabilirsin.
Ver.
Un almıştım onu. Bunu kapatıyorum. Bu yeterli ya. Bu sefer biraz koyu kıvamlı oldu. Dibi tutuyormuş neredeyse tabii ocakta. Hiç denemedik bunu. Mı? Yok, ikinciye mi yapıyoruz yoksa?
Babacığım.
Ben bunu tavuklarla bitti, kaldırıyorum bunu.
Tavayla işim bitti mi? Yok götüreyim diyecektim de.
Sıyırayım da.
İlhan bir kutumuz eksikti yavrum ya.
Her şey ayağımızın altında zaten. E şimdi bunları güzelce karıştırıyorum.
Sıcakta ocak fena yaptı. Bir an <laughs> önce gitmek istiyorum. Evet, bu hazır benim yemeğim bugün. Evet, köri soslu tavuk hazır. Şöyle göstereyim. Bu normalde biraz daha sıvı oluyordu ama unu biraz fazla koydum. Sosu hatırlayamadığım için. Neyse, böyle daha güzel kıvamlı olur. Bunu böyle kafelerde alttan mum aleviyle servis ediyorlar. Donmasın diye içindeki tereyağı. Biz de hemen tüketeceğiz zaten. Şimdi bulgurumuz da artık şunu şöyle çekebilirsin.
Burası sıcak.
Bir şey olmaz. Şey olacak ya.
O.
Bunun altını kapatıyorum tavuğun. Orada kaşığı gene kullanırım serviste. Bulgur pilavı da çok güzel görünüyor. Köri de aynı şekilde. Şimdi köriyi arka göze alacağım ki dibi tutmasın.
Sen ocağın yerleştirmesini bana bırak.
Tamam, şöyle yapıvereceğim. Altı. Tamamdır. Hadi bakalım Hakan Usta da bulgur pilavını yapsın. Akşam yemeğimiz hazır. Saat şu an altıyı beş geçiyor. Hala sıcak bitmedi.